Bismillahirrahmanirrahim. El faslu thamin, el delilü thamin, el urf. Sekizinci delil urf delilidir. Demişler el ma'rufu urfen kel mansusi nassen demişler. Tarifuhu, bu urfun tarifi nedir, tanımı? Huve ma elifehul müştema'u. Elife ye'lefu dedik değil mi? Ma elifehul müştema'u, müçteme'in alıştığı. Ve hatta zaten tefsir gibidir. Yani adet edindiği ve sara aleyhi fi hayatihi ve yaşamında üzerinde yürüdüğü. Min kavlin ev fiil. Yani ister bir kavl olsun ya da bir fiil olsun. Yani örf odur. Yani toplumun alıştığıdır. Toplumun adet edindiğidir. Mefhum? Ve huve vel adetu, bak demiş ya. Ve huve vel adetu bi ma'nel vahid del fukaha. Fukahalar mesela adet olmuş dediğin, dediklerinde yani örf olmuş anlamında kullanıyorlar. Yani öyleyse örfle adet fakihlerin yanında birdir. Enva'ul urf, urfun çeşitleri. Vel urfu kema yettadihu min tarifi. Tabi tarifinden de ortaya çıktığı gibi kad yekunu kavliyen ev ameliyen ve kad yekunu amen ev hasen. Bazen kavli olur ve ameli olur. Bazen am olur. Bazen has olur. Yani bir topluma has bir şeye söyleyecek zaten. Ve bi cemi enva'i kad yekunu sahihen ev fasid. Tabi tüm bu çeşitleriyle beraber bazen sahih olur. Bazen urf sahih var, fi fasid var. Bütün urfler geçerli değil. Fel urful ameli. Evet. Kad yekunu kavliyen ev ameliyen bana ibare güzel gelmedi diyor. Kad yekunu kavliyen ve ameliyen. Kad yekunu amen ve hasen.
Hocam ben de unutma.
Tamam Fethi Hocam, valla abdest almaya giderim ben, biraz erken gelirim. Seni çağırırım o zaman. Yani yemekten sonra. Fel urful ameli, ameli urf. Böyle kullanmış yani. Huve ma'tadahu nasu min amal. İnsanların alıştıkları eylemler, ameller. Mesela kelbey'i bi taati. Mesela taati, bey, bey bi taati. Mesela sen gidiyorsun, bakkaldan bir şey alıyorsun. Demiyorsun. Bakkal demiyor ben sana sattım. Sen de demiyorsun ben aldım. Anlaşıldı mı? Sen alıyorsun, parayı veriyorsun. Buna taatidir. Tamam. Normalde bu Şafilere göre yani bazıları fetva normal caiz değildir. Yani siga olması gerekir. İcab kabul olması gerekir. Tamam. Ee, ama mesela alimlerin büyük bir kısmı buna fetva vermiş. Demiş yani örf artık yani o şey yerine geçer. Örf onu e, alışveriş yerine koymuştur. Ve taksimül mehri ila muaccel ve muaccel. Mesela normalden asıl mehirde mesela muacceldir. Ama mesela örf onu bazen muaccel de yapmıştır. Yani vadeli de olmuştur. Eğer kadın kabul etse.
Mefhum? Vel urful kavli, kavli urf nedir? Huve ma taaraf aleyna fi ba'di elfazihim. Lafzlarla ilgili, söylemlerle ilgili insanların öyle alışa geldiği, üzerinde şey ettiği, onların örfü olduğu. Bi en yuridu biha ma'nen muayyenen gayrel ma'nel mevdu'i leha. Yani mesela onunla bir mana kastediyorlar. O kelimenin ona var ettiği mana değil. Mesela ketearufihim itlaka lafzil veled ale zeker dunel unsa. Mesela öyle örf olmuştur. Mesela veledi nerede kullanıyorlar? Erkekte kullanıyorlar. He? Kıza bint diyorlar. Veled demiyorlar. Veled dedikleri ise sen, senin yanında kaç veled var? Ara dedi mi? Erkek soruyor. Erkek olan çocukları soruyor. Ve itlakı ismil lahm mesela al gayri semek. Mesela lahm dediklerinde semeki kastetmiyorlar. E, o neydi geçmişti? Yudum dedin. E, bir velhasıl.
Kesret öylesine.
He?
Kesret.
Katıra gelmişti o da sonra da, da, kelime neydi? Kelime hasvet miydi?
Hasret.
El hasveti.
Hı.
O yudum demişti. He.
Evet, hasret söylediğimiz.
Tamam. Velhasıl o da geçti. Biz bir şey demiştik. Yakın bir mana demiştik zaten. Yani bir makamda. Semek geldi, o aklıma geldi. Hasvet. He?
Evet.
Bir yudum. Yani içki alışma manasındaydı. Bunu dinleyin orayı, akla, orayı size aklına gelir. Dedik o itlak ismillah mesela al gayri semek. Öyle mesela et dediler mi şey, şeyde kullanmıyorlar. E, balıkta kullanmıyorlar. Fel urful am bu bitti. Yani bu da kavlidir. Kavli. Yoksa mesela lahm etse yani normalde mevdu lehu bütün etlerdir. Öyle değil mi? Mesela veled yani mevlud manasındadır. Yani erkek olsun kız olsun. Yani mevdu lehun dışına dışındaki bir mana urf, urf şey olmuş, oturmuş. Fel urful am, urf am nedir dedi ya urf am has ve ma şa'a ve feşa fi cemi bilad İslamiye. Tüm İslam memleketlerinde yaygın olan urf amdır. Ve sar aleyhi nas fi hadil bilad ve memleketlerde insanlar onun üzerine hareket ettiği. Has nedir? Vel hasu ma şa'a fi fi kutrin duna kutrin. Bir bölgede yaygındır, bölgede değil. Ev beyne erbabi hirfetin muayyenetin ev san'atin muayyenetin. Yani belli bir e, e, sanata sahip olanların arasında. Anlaşıldı mı? Sanat, hirfet birdir. Feminel urfil ameli el has fil Irak. Mesela Irak, Irak'ta has ve ameli urftendir. Yani kavli değil, ameli ve has olan taksimül mehri ila muaccel ve muaccel. Bu var. Diyor bu şeylerde şeydir. Urftur.
Evet.
Ee, Irak'ta.
Evet.
Ve i'ta'u ve ilaveten alel mebi'i ilel müşteri inde şiraihi el burtakal fi ba'di menatiqi Diyala. Allah Allah. Ve i'ta'u ilaveten alel mebi' o satılandan biraz daha fazla verme ilel müşteri müşteriye inde şirai el portakal. Portakal aldığı zaman fi ba'di menatiqi Diyala. Diyala'nın bazı şeylerinde sen bir kilo aldı mı onlar mesela bir buçuk kilo veriyor sana.
Evet.
Bu urf, bu urf olmuş artık. Ve minel, bu da am- amelidir ve hastır. Bak Irak, Irak'a has. Her şey her yerde öyle değil. Ve minel urfil kavli el am. Kavli ve am. Mefhum? İtlaqu lafz dabeti ala davatil arba. He, kavlidir. Mesela dabeti nerede kullanıyorlar? Dört ayaklı olanlarda.
Evet.
Oysa dabbenin lügat manası kullu men yeddubu alel ard.
Evet.
İki ayaklı olsun, dört ayaklı olsun e, şey e, e, karın üzerinde işletiyorsun şey gibi, e, yılan gibi.
Evet.
Ve taarruf ala ismal lafz, evet. Mesela bu şeydir. Bu örf, örf kavli ve amdır. Ha, amdır. Yani bu yani Arapça kullanılan herkes dabet dedi mi o aklına bu gelir. Ve taarrufihim ala istimal lafz talak ala izaleti rabiteti zevciye. Mesela talakı nerede kullanıyorlar? Şey yani bu karı kocanın ilişkisinin, ilişkilerinin kaldırılmasında kullanıyorlar. Yani nihayete erdirilmesinde kullanılıyor. Mefhum?
Evet.
Ve minel urfil kavli el has el elfaz allati اصطلح عليه أهل العلوم وأصحاب الحرف والصناعات التي يريدون بها عند إطلاقها المعاني الإصلاحية يريدون المعاني الإصلاحية دون معانيها اللغوية. He?
Evet.
Mesela e, bazı ya ilim ehli, bazı ilimler yani e, ilimlerin ehli e, onun üzerinde ıslah ettiği lafzlar ya da sanat e, sanatkarların üzerinde e, ıslah ettiği lafzlar kullandıkları zaman o ıslah manalarını kastediyorlar. O lügayı manalarını kastetmiyorlar. Bu bitti. Mefhum? Mesela nahviciler fail dedi mi o has olan faili kastediyorlar. Yapan manasını kastetmiyor. Yapan manasını kastetmiyor. Vel urfu sahih, sahih urf ma la yuhalifu nassan min nusus şeri'a. Şeriat naslarından birisiyle çelişmeyecek. Çelişirse zaten o urf geçersizdir. Ve la yufevvitu maslahaten mu'tebereten. Muteber maslahati de gidermeyecek, götürmeyecek. Ve la yecibu mefsedeten racihaten. Öyle büyük bir mefsedeyi de celbetmeyecek, çekmeyecek. Yani şeyden mefsede yani yani şeyden e, hasenetten daha racih olan.
Evet.
Ki yani mefsede varsa azsa bir şey değil zaten. Yani illaki mefsede olabilir. Ama önemli olan hangisinin daha racih olması. Mefsede mi, maslahat mi daha racih? Ve kese ketearufin nas ala enne ma yukaddimuhu'l hatibu ila mahtubetihi min thiyabin ve nahviha yu'teberu hediyeten ve la yedhulu fil mehir. Mesela insanların urfu vardır. Ala enne ma yukaddimuhu'l hatibu ila mahtubetihi, o bir, bir kızı isteyen o o o o sözlüsüne o sözüne verdiği min thiyab elbise ve niha benzerleri yu'teberu hediyeten. Bunlar hediye sayılır. Ve la yedhulu fil mehr. Mehrin içinde hesaplanmaz. Ve ketearufihim indel akdi ala daveti cumhurin minen nas ve takdimil halva ileyhim. Mesela mesela akid anında yani nikah akdi anında mesela insanların bir, bir topluluk insan çağırıyorlar ve onlara mesela şeyler tatlı falan takdim ediyorlar. Ve ketearufin nas fil Irak ala enel mehrel mueccel la yestahik. Mesela mehri mueccel La yestahik ve la yutalabu la yestahik ve la yutalabu bihi illa ba'del firqati bit talaki vel mevt. Mesela onlar öyle diyorlar. Onlar örfü öyledir. Ya bazı soruyor burada da demek bundan haber veriyor. Mesela e, mehri müeccel kadın isteye, eğer kabul ettiyse baştan onu isteyemez kocasından. He? Koca ondan e, istenmez ancak bir firkati bir talaki ev mevt. Adam ölse o zaman mehri alınır ya da mesela boşarsa boşansa o zaman yine şey eder. Mehri alınır. Ama bizim örfte bu yok ha. Bu, bu, bu Türkiye'de bu yok. Vel urful fasid yani şeydir. Mehri müeccel kadın istediği zaman isteyebilir. Ancak mesela belli bir ecel koyduysa o ecele kadar bekler. Vel urful fasid ma kana muhalifen li nas şari. Urf-i fasid şari'nin nasına muhalif olandır. Ev yecibu zarar. Ya bir zarar zararlıdır. Ev yedfa'u maslahaten ya bir maslahati savuyor, def ediyor. Yani yine zarar cebretmiş oluyor.
Evet.
Ketearufü nas istimal ukudil batile kel istikradi bir riba. Mesela ketearufü nas istimal taaruf nas istimal ukudil batile tamam yani örfleri bunun üzerine olmuştur. Batıl olan akitleri kel istikrad. Mesela şey gibi e, borç isteme gibi bir riba.
Evet.
Ribaya şey etmişler. Öyle diyor yani borç ribadır. Halbuki öyle öyle değildir. Anlaşıldı mı? Bir fasıttır. Bu bir fasıt bir örftür.
Evet.
E, bir riba minel masarif. Yani bankalardan olan riba gibi şey etmişler. O minel efrad ya da kişilerden. Ve mislu i'tiyadihim el, el meysir kumar var da kumar.
Evet.
Kel, kel yanasib ya, yani piyango. Yanasib piyangodur. Yanasib vel vel verak ya da mesela o o o eliki diyorlar ya kağıtla oynuyorlar.
Ne?
Nerd şey gibi söyleyin okey moki gibi ve nahv ve nahv zalike bunlar gibi. Anlaşıldı mı? E, bu da mesela bu bu örfte olduysa yine rifasıdır çünkü nasa muhaliftir.
Evet.
Anlaşıldı mı? Yani kumar nasla şeydir, haram kılmıştır. Mefhum? Hücciyetul urf. Mi devam kin?
Bes.
Bese. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin.